Merhaba arkadaşlar. Kutadgu Bilig okumalarımıza devam ediyoruz. Bu hafta akıl kavramındayız. Ee, geçen haftalarda töre ve kut kavramını analiz etmiştik. Bu hafta akıl, daha sonra da gönül kavramını analiz ederek Kutadgu Bilig'in teorik çerçevesini şekillendirmiş olacağız. Ee, şimdi töre kavramı neydi? Kün toğdu ve hükümdardı. Ee, kut kavramı neydi? Aytoldı ve onun e, veziriydi, yardımcısıydı. Ee, burada bir kavram daha giriyor. Akıl kavramı. Akıl kavramı da yine hükümdarın yardımcısı olarak ortaya çıkıyor ve Aytoldu'nun da oğlu olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Burada dikkat edilecek e, e, kavram şu. Aytoldu'nun oğlu Ögdülmiş. E, törenin yardımcıları bunlar. E, fakat Aytoldu'nun e, Kut'un Kut'un e, aklı doğurması, yani aklın ortaya çıkmasını sağlaması mutluluk ve akıl arasındaki ilişkiyi de göstermekte. İslam felsefe geleneğinin en önemli kavramlarından bir tanesi akıl. Ee, özellikle İslam filozofları, meşşai gelenek, Tanrı'nın yaratma ve Tanrı'nın varlığı ile ilgili bütün kanıtlamalarında akıl kavramı üzerinden giderler. Hatta Tanrı ile ilgili akıl akil makul, aşk aşık maşuk. Yani kevn ve fesat aleminin oluşunu bir taraftan akla, bir taraftan da sevgiye e, bağlarlar. Bunlar olduğu zaman varlık bulur. Bunlar olmadığı zaman da varlık ortadan kalkar şeklinde bir tasavvura giderler arkadaşlar. Burada da Kutadgu Bilig'de de yine e, Türk İslam geleneğinin e, önemli metinlerinden Kutadgu Bilig'de de akıl kavramı ahlakın ve e, siyasetin, yani gerek bireysel olarak gerekse toplumsal olarak akıl kavramı e, çok merkezi bir yere e, tekabül ediyor. Bu noktada akıl kavramı niçin önemli? Çünkü insan aklı sayesinde sorumlu olur. Aklı sayesinde e, irade sahibi olur ve aklının gereği üzere hareket ettiği zaman da aslında yetkin, kamil bir kişilik e, tasavvuruna da ulaşır. E, filozofların e, akılla ilgili yaptıkları değerlendirmelerde e, aklın insanı yetkinliğe ulaştıracağı vurgusu hakimdir. E, burada da e, özellikle e, aklın e, Tanrı tarafından ilahi bir vergi olarak e, kabul edilmesi, bilginin sonradan kabul edilmekle birlikte aklın sonradan e, anlamayacağı Allah tarafından kişiye akıl ve gönül verilmesi durumunda onun üstün bir niteliğe haiz olacağı özellikle e, Yusuf Has Hacip tarafından vurgulanır. Ve e, dediğim gibi mutlulukla akıl arasında da bir ilişki vardır. Mutluluğun olduğu yerde aklın da olması gerektiği üzerinde e, bir yorum yapabiliriz sanırım. Şimdi e, kişi akıllı, tavrı ve hareketi doğru olursa her iki dünyada güneş gibi parlar. E, ve bu onun aklını da gösterir. Kişi, e, ve Bilgiyi işlemesi de akıl sayesinde olacağı için öncelikle insanda olması gereken e, sorgulayıcı bir e, anlayış, e, analitik bir düşünce tarzı ve aldığı bilgileri yorumlayacak bir kapasite e, gerekiyor arkadaşlar. Şimdi kişi bilgiyi öğrenip aklıyla yorumladığı zaman onda ne ortaya çıkacak? Onda Kutadgu Bilig'e göre bir itidal durumu, orta olma, davranışlarında bir güzellik, bir hareket bütünlüğü ortaya çıkması gerekiyor. Yani hepsi bir bütün. Akıl bilgiyi yorumlayacak, bilgiyi yorumladıkça ahlakı güzelleşecek, ahlakı güzelleştikçe mutluluğu elde edecek ve aklın da buradaki e, e, sistematik rolü de bu şekilde anlamış, anlaşılmış olacak. E, gönülle ilgili ilişki, ilişkisine daha sonra değineceğim. Çünkü akıl ve gönül arasındaki ilişki e, çok merkezi bir rol oynuyor şeyde, e, Kutadgu Bilig'de. Ve yönetim kademesinde olan Gündoğdu özellikle Öğdilmiş'in yanına Odgırmış'ı istiyor. Yani e, yönetimi yapabilmemin tek yolu diyor, Odgırmış'ın da yanıma gelmesi ve bana yardımcı olması diyor. Öğdilmiş, Odgırmış'ı süreç içerisinde, kitap içerisinde devlet yönetimine katılmaya, onlara yardımcı olmaya, ikna etmeye çalışıyor. Fakat Odgırmış'ın bu konudaki tavrı da çok kesin. Onu da zaten ileriki haftada anlatacağız. Ama aklın e, buradaki tutumu dünyayı algılarken, yorumlarken, işlerini yerine getirirken her zaman e, hükümdarın, her zaman kişinin e, merkeze alması gerektiği en önemli unsur e, olarak ifade edilebilir. Tanrı yaratırken akıl ve gönül ihsan ederse çocuk bilgi e, kazanmak için tam bir sermaye elde etmiş olur diyor Kutadgu Bilig'de Yusuf Has Hacib. Akıl melekesi yanlış kullanıldığında insanı kötülüklerden korumak bir yana bizatihi kişiyi kötülüklerinin tam ortasına da götürür. Çünkü eğer e, akıl doğru kullanılmazsa insan e, doğru ile yanlışı ayırt edemeyeceğinden e, en büyük kötülüklere de imza atabilir. Bu noktada Kutadgu Bilig'deki vurgu e, önemli. Neden? Çünkü insanların arasında en büyük kötülükleri yapanlar e, e, akılsız insanlar değil. Yani birçok insan düşünebiliyor, akledebiliyor ama doğru bir akletme ameliyesi geliştirmediği için, aklını doğru düzgün kullanmadığı için e, en büyük kötülükler yapıyor. Zaten e, bu konuda bilgi sahibi olmayan insan yapacağı kötülük de küçük oluyor. Ama hem aklını kullanıp e, kötü yola e, yönlendirip e, oradan hareketle kötülük yaptığı zaman tabii bu kötülüğün boyutu da büyüyor. Onun için aklın e, sistematik olarak düzgün bir şekilde nasıl e, kazanılacağı e, düşünülmeli. Bunun yanında Kutadgu Bilig'de tavsiye edilen gönül melekesinin de aklın yanında olması gerektiği. Eğer gönül olmazsa o zaman e, bu denge sağlanamaz şeklinde bir e, anlayış söz konusu. E, insan üstün bir akletme becerisi ve e, ahlaki bir olgunlukla e, hayata baktığında işte bu akıl ve gönül dengesi bir bütün olduğu zaman ne yapıyor? E, hayata katılımını doğru sağlamış oluyor diyebiliriz. E, burada e, akılsız ölü, akıllı ise diri olarak tasavvur ediliyor Kutadgu Bilig'te. Ee, insanın elde ettiği iyilikler, bilgiler Yusuf Has Hacib tarafından karanlık bedeni aydınlatan ve onu diğer canlılardan ayıran bir e, tasavvur olduğu söyleniyor. İnsan sorgulayan yapısını terk edip diğer canlılarla ortak özelliklerini merkeze alıp yiyip içip yatan bir tabiata meylederse Yusuf Has Hacib'e göre bu hayvan olarak nitelendirilir. Yani e, insanın e, Yusuf Has Hacib'e göre insanın hayata bir değer katması gerekiyor. E, ki e, hayvan zaten e, eğer e, yararlanıyorsa o değer katıyor aslında. Ama insan eğer yiyip içip yatan bir e, tabiata geldiğinde hayvandan dahi daha kötü oluyor. Çünkü hayvanın e, aleme bir katkısı varken insanın tamamen o aleme katkısı değil, tamamen zararı olan bir varlık haline dönüşüyor. Onun için e, özellikle uyarılan şey şu: yiyip içip tüketen bir toplum yerine e, inşa eden, e, hayata katkı yapan, üreten bir toplum tasavvuru Yusuf Has Hacib tarafından özellikle e, önemseniyor. Şimdi e, akıl bir meşaledir. Kör için gözdür, ölü için can ve dilsiz için sözdür. Akıl daima hareket, sağdan hareket eder, her zaman iyiliği, güzelliği ve doğruluğu verir şeklinde ifade ediliyor. Fakat şunu da özellikle vurguluyor. Bu kadar güzel olmasına rağmen akıl, İnsanlar akıllı insanları sever mi? Burada da e, Yusuf Has Hacib'in bize bir vurgusu var. Diyor ki ancak bu sorgulayan insanların çok rahat bir hayat süreci anlamına gelmez. Yusuf Has Hacib'e göre akıl sahibi insanlar elde ettikleri konum ve itibar sebebiyle bilgisiz insanların hedefi haline gelir. Bakın toplumda insanlar doğruyu söylemeye ya da kendi genel kabullerinin dışında bir şeyler söylemeye başladığı zaman e, çok rahatsız oluyorlar. Özellikle e, bir aydın fobisi dediğimiz bir şey oluşmuş durumda. E, toplumu bilgilendirecek, onlara doğruyu söyleyecek, hakikati gösterecek insanlara e, aydın e, ya da münevver e, tabiriyle ifade edilen insanlara karşı bir e, karşı duruş sergileniyor. Halbuki bir toplum aydınlarına sahip çıkmazsa o toplumun e, ileride büyük sorunlar yaşaması işten değildir. Niye? Çünkü aydınlar e, olaylar arasındaki ilişkileri gözlemleyip olaylara dair değerlendirmeler yaptığı zaman e, toplum gelecekteki e, tehlikelerden korunmuş olur. Şimdi ben bunu özellikle İbn Sina üzerinden söylersek e, aydın kişiyi arif olarak tanımladıklarını görürüz. Burada da aslında aynı şeye geliyor. Çünkü e, akıl ve gönül dengesinin bir bütün olarak sağlanması neticede kişiyi arif mertebesine ulaştırmış oluyor. E, burada üç mertebe var İbn Sina'da. Ona da kısaca değineyim. E, abid, e, alim yani zahit e, ve arif. Şimdi burada ben e, özellikle abid mertebesinde olan insanların e, bir takım bilgileri elde ederken e, daha e, sorgulayıcı, teenni içerisinde ve e, bunları öğrenme aşamasında olduğunu kabul etmesi gerektiğini düşünüyorum. İkinci aşama alim aşaması, insanların olayları ve olguları değerlendirebildiği aşamadır ve e, bu noktada ne yapması lazım? E, bildiğinin farkında olması lazım ve olanları gö- görebilmesi lazım, gözlemleyebilmesi lazım. Arif ise olacakları gözlemleyebilen kişidir. Nasıl oluyor bu? İşte sebeple sonuç arasındaki ilişkiden hareketle akıl ve gönül bağını kurduktan sonra e, insanların göremediği şeyleri görebilen kişidir arif. Ve bu ne manada İslam felsefesindeki aydın kişi tasavvuru ya da e, toplumu aydınlatan önder dediğimiz, filozof dediğimiz kişi tasavvuru e, bu bütünlüğü sağlayabilen kişi de karşımıza çıkar. Ama bu kişilerde Yusuf Has Hacib'e göre toplumda e, sevilmeyebilir. Çünkü onların çıkarlarına, onların e, beklentilerine ve isteklerine uygun şekilde davranmadıkları için, e, haksızlıkları söyledikleri için, yalana yanlışa ortak olmadıkları için, devre göre şekil almadıkları için, adamına göre muamele yapmadıkları için bu insanlar bazı insanların tepkilerini çekebilir. Bu da e, sizi üzmesin diyor. Çünkü düşmanı olmayan insan e, demek ki hiçbir şey söylemiyor anlamına geliyordur. E, yani bazı insanların e, eğer e, yanlış, hatalı ve haksızca tutumları varsa bunlara itiraz etmiyorsanız zaten siz de onlardan birisi haline dönüşmüşsünüzdür. Onun için akıllı kişi hakkın ve hakikatin savunucusu olur şeklinde bir vurgumuz var burada arkadaşlar. Şimdi akıl ve e, bilgi sahibi insanlara dediğimiz gibi bu şekilde düşmanlıklar da olabiliyor. E, Bir de e, özellikle akıl bahsi içerisinde söylenen şeylerden bir tanesi de Kutadgu Bilig'de Tanrı'ya yapılacak ibadetlerin bilgiyle yapılması gerekmektedir. Bilgi insanların varlığı ve alemi tanımasına vesile olduğundan bilginin cehennem kapısını mühürlediği ifade edilmiş. Şimdi bilgi burada çok önemli. Yani e, Türklerin ibadet ederken e, ibadetlerinin niçin yaptıklarına dair bir bilgiye sahip olmalarını e, vurguluyor Kutadgu Bilig'de Yusuf Has Hacib. Şimdi bugün biz mesela e, okuma dediğimiz zaman, mesela Kur'an okuma dediğimiz zaman anlamayı kastetmiyoruz. Telaffuz etmeyi anlıyoruz. Halbuki Kur'an anlaşılmak için gelen bir kitap ya da ibadetlerimizi yaparken mesela namazı niçin kıldığımızı, orucu niçin tuttuğumuzu, bunları gerçek manada hangi e, amaçla yaptığımızı ciddi manada anlamış ve kavramış olsak e, çok daha farklı bir e, tasavvurla karşı karşıya kalmamız gerekir. Onun için de özellikle Yusuf Has Hacib'in vurgusu, eğer e, ibadet yapıyorsanız bu ibadetlerinizi anlayarak, anlamlandırarak ve bilgiyle yapın. Bilgi sahibi insan bu bilgilerini de insanlara paylaşarak daha da geniş bir alan bulmasını e, sağlar. E, bir de özellikle e, insanların bil, bazı şeyleri bildiğini e, söyleyip o bilgilerinden hareketle e, Ben biliyorum zannına kapılmamaları gerektiğini de özellikle vurguluyor. Çünkü bildiğini zanneden insan artık öğrenmeyi bırakmıştır. Öğrenmeyi bırakan insan da artık geriye doğru gider. Onun için Sokrates'in savunmasında da olduğu gibi insanın ilk bilmesi gereken bilmediğini bilmektir. Bunu da Kutadgu Bilig'de de görüyoruz. Biliyorum diyorsan sen henüz bilgiden uzaksın. Bilenler arasında sen bilgisizlerden sayılırsın. Bu çok güzel bir ifade. Biliyorum diyorsan sen henüz bilgiden uzaksın. Bilenler arasında sen bilgisizlerden sayılırsın şeklinde ifade ediliyor. Onun için de e, bilgili insan e, her zaman öğrenmeye açık olması gerekiyor. Şimdi bir de şöyle bir soru soruyor. Hocam bilgisiz insanlar da bir yerlere geliyorlar. E, bir e, makama ulaşıyorlar. E, bu nedir diye. Yusuf Has Hacib buna da diyor ki bilgisiz insanlar da toplumsal ve siyasal yapıda bir yerlere gelebilirler. Ancak bilgili insan mutlak anlamda insanlar arasında en sonunda e, doğru olan yere gelecektir diyor. Şimdi bir de bir yere gelmek dediğimiz şey aslında insanın ahlaklı, dürüst ve nitelikli bir kişi olması en büyük yerdir. Ve bu e, kişilerin e, temel hedeflemesi gereken şeydir. Yani e, onurlu ve ahlaki bir yaşam. E, ve bilgisiz insanların oluşturduğu toplumlar e, eninde sonunda e, yok olmaya mahkumdur. Burada e, özellikle Farabi'de de Yusuf Has Hacib'de de dikkat çeken nokta şu. E, cahil şehirde bir filozof düşünelim ya da cahil şehirde bir aydın düşünelim, arif düşünelim. Bu kişi filozofluktan bir şey kaybetmez Farabi'ye göre. Niye? Çünkü sen zaten bir tabibin e, nasıl tabipliği, diğer insanlar onun tabipliğini kabul etmiyorsa bile devam ediyorsa bir filozofun filozofluğu da aynı şekilde e, devam eder. O kendi yaşamına, kendi e, e, o ahlaki ve onurlu tavrına devam etmesi gerekir diyor. Onun için filozofun filozofluğunu kaybetmesi diye bir şey söz konusu değildir diyor. Onun için de Yusuf Has Hacib de Farabi de bilgi konusunda ve akıl konusunda insanın bu erdemlere ulaştıktan sonra, nitelikli bir hale geldikten sonra diğer insanların kendisine teveccüh gösterip göstermemesini umursamayacağını ama bildiği yoldan doğru ve düzgün bir şekilde yürümeye devam ettiği zaman sonucunda erdemli bir niteliğe kavuşacağına vurgu yaparlar arkadaşlar. Onun için de akıl Kutadgu Bilig'teki yönetim ve bireysel ahlak tasavvurunun en önemli unsurudur. Biz de hem Türk kültürü ve geleneği açısından hem de İslam kültürü açısından aklın merkezi bir yerde olduğunu biliyoruz. Çünkü Allah akletmeyenleri pislik içinde bırakır şeklindeki ifade de bizi bu noktada aydınlatıyor arkadaşlar. Haftaya gönül kavramını müzakere ederiz. Kutadgu Bilig'le ilgili müzakerelerimize bu şekilde devam ediyoruz. Önerileriniz olursa yine yazarsınız arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.